Sevgili arkadaşlar, kanalımıza ve dersimize hoş geldiniz. Bu dersimizde sizlere 9. sınıflarımızda okutulan Arapça dersimizin 1. dönem 2. yazılı sorularının cevaplarını yapacağız. Kanalımızda 9. sınıf Arapça ders kitabımızın alıştırmalarını yapmaya devam ediyoruz. Hangi konulardan sorumlu iseniz muhakkak oynatma listemizden o konulara çalışın. Kolay Arapçayı zevkli bir şekilde kanalımızdan öğrenebilirsiniz. Örnek sorularımızı yapalım. Aşağıdaki cümlelerin anlamlarını yazınız diyor. Bakalım. El maksifu neydi? Kantin bir canibi yanındadır. Neyin yanında? Saleti riyadati. Spor salonunun. Bakın kantin. Önce özneyi söylüyoruz. Hemen en sona gidiyoruz. Kantin spor salonunun yanındadır. Tamam. El mektebetü kütüphane halfe arkasındadır. Kütüphane neyin arkasında? El muhteber yani laboratuvarın arkasında imiş sevgili arkadaşlar. Tamam mı? Kütüphane laboratuvarın arkasındadır. Peki el muhteberu laboratuvar neredeymiş? Tahte altındadır. Gurfetil muallimin öğretmenler odasının altındadır. Laboratuvar öğretmenler odasının altındadır. Peki gurfetül muallimin öğretmenler odası neredeymiş? Fevka üstündedir. El muhteber laboratuvarın üstündedir. Bu şekilde bir soru gelirse bir canibi yanında, halfe arkasında, tahte üstünde, tahte altında, fevka üstünde diye anlam vereceğiz. İkinci sorumuz aşağıdaki kelimeleri örnekteki gibi müfret ve müsenna yapınız diyor. Müfret ne demekti? Bir kişi. Müsenna iki kişi. İleride cemi de öğreneceğiz. 3 ve daha fazlasına da cemi denir Arapçada. Şimdi sevgili arkadaşlar, saffün sınıf demek. Saffün vahidun bir sınıf. Medrasetün okul demek. Medrasetün vahidetün bir okul demek. Şimdi diyeceksiniz ki niye vahidun burada T almamış ya da niye burada T almış? Neydi? Arapçada müzekker kelimeler erkekler için kullanılan ve T almayan kelimeler. Müennes kelimelerse hem kadınlar için hem müennesler için kullanılan kelimelerde ise T, kapalı T, tay merbuta dediğimiz T gelir ve sayılarda da 1 ve 2 sayısında da sayımız müzekkerse müzekker sayı, kelimemiz müennesse müennes sayı alır. Dolayısıyla saffün müzekker olduğu için saffün vahidun, medrasetün müennes olduğu için medrasetün vahidetün. Bu nedir? Müfret.
Peki müsennada fark nedir? Bir kelimenin sonuna müzekkerlerde elif nun, müenneslerde de tani. Çünkü müenneste t olacak ya. Bakın saffani, isnani. Gördüğünüz gibi elif nun hem sayımızda hem kelimemizde gelmiş. Saffani, isnani iki sınıf demek. İşte buna da müsenna denir. Müenneslerde ise medresetani, isnetani. Gördüğünüz gibi sonuna tani eklediğimiz zaman iki sınıf oluyor. Örneğimizi anladık. O zaman diğerlerini biz yapalım. Mektebetün kütüphane demek. Ama bakın T var müennes olduğu için yazmayı da müennes yapmamız lazım. Sevgili arkadaşlar burada mektebetün müennes, bakın mektebetün vahidetün bir okul. Bu nedir? Bir kütüphane. Bakın buna müfret diyoruz. Bir sayısının sonuna ekleyerek. Şimdi de müsennasını yapalım. Büyük yazdım görün diye bakın. Mektebetani isnetani. İki kütüphane. İşte bu kelimemize de müsenna diyoruz. İki tane kütüphane. Müennes olduğuna da dikkat ettik. Sonlarına tün ya da tani getirerek mektebetün vahidetün bir kütüphane, mektebetani isnetani iki kütüphane. Siz oraya sığdırabilirsiniz. İkinci kelimemiz muallimun, öğretmen kelimesi. Bu ise müzekker. Dolayısıyla buradaki örnekteki gibi yapacağız. Hemen yapalım. Öncelikle müfredi yaptık. Bakın muallimun vahidun, bir öğretmen. Bir ve iki sayısı sıfat olarak kullanılıyor. O yüzden kelimemiz müzekkerse müzekker, müennesse müennes olarak geliyor. Muallimun vahidun, bir öğretmen erkek için. Şimdi iki öğretmen yapacağız. Sonuna elif nun getireceğiz. Dolayısıyla muallimani isnani dediğimiz zaman iki erkek öğretmen diye alıştırmamızı yapmış olduk. Üçüncü sorumuz, aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız. Bakalım. Sebburatün zekiyetün. Zeki tahta. Biz buna ne diyoruz? Akıllı tahtalar var okullarımızda. Taviletün masa. İclis erkekler için otur. Kitabur riyadiyati matematik kitabı. Tamam mı burası? Matematik kitabı. Metbehun ise mutfak.
İkinci bölüm haritatün, harita. Mimhatün, bunu nasıl kodlamıştık? Mimha, imha eden. Neyi? Yanlışları imha eden, silen, silgi. İftah ya simsim diye kodlamıştık. Açıl susam açıl. İftah erkek için aç. Ettabigu ise ettabigul evvelü diye sayılarda öğrenmiştik. Kat, işte birinci kat, ikinci kat, üçüncü kat demiştik. Buna kat diyoruz. Gurfetül culusi oturma odası değerli arkadaşlar. Celesse'den hatırlayın. İclis diyoruz ya, otur, işte culus oturma odası. Gurfetün nevmi'yi de şu şekilde kodlamıştık. Es-salatu hayrun minen nevm. Sabah ezanını hiç duydunuz mu? Orada hayyâle felah'tan sonra Es-salatu hayrun minen nevm. Bakın uyku. Uyku odası. Yani biz ona ne deriz? Yatak odası aklımızda o şekilde kalabilir. Nafizetün pencere. Hagibetün çanta. Efendim. Üktüp. Ketebe, yektübü, üktüp. Yaz. Barış Manço'dan aklınızda kalsın. Yaz dostum. Erriyadatü beden eğitimi. Ama hocam az önce de geçmişti, matematik demiştiniz. Bakın burada erriyadiyat Y var değerli arkadaşlar. Burada ise erriyada. Bakın burada Y yok. Tamam mı? Riyada olursa beden eğitimi, riyadiyat olursa matematik. Gurfetül etfal tıfıldan aklınızda kalabilir. Tıfıl çocuk demek. Gurfetül etfal çocukların odası. Biz ona çocuk odası diyoruz. Dördüncü sorumuzda aşağıdaki cümlelerin anlamını yazınız şeklinde. Çok kolay bakın. Ene Aliyyun. Ben Ali. Ve ene talibun. Ben öğrenciyim. Nerede? Fi haze saffi. Bu sınıfta. Ben Ali'yim. Ben öğrenciyim. Bu sınıfta öğrenciyim. Tam anlamı şekli yapacağız. Ben Ali'yim. Bu sınıfta öğrenciyim. Tamam mı? Birinci cümlemizin anlamı ben Ali, bu sınıfta öğrenciyim. Saffi sınıfım, sondaki y benim anlamı katar. Sınıfım cemilun cidden, gerçekten güzeldir. Sınıfım gerçekten güzeldir. Fi vardır. Fi bu şekilde başta gelirse vardır anlamı katar. Ne varmış? Saffi sınıfımda vardır. Nevafizu kebiratün. Büyük pencereler vardır. Bol bol güneş giriyor demek ki sınıfın Ali'nin.
Aşağıyı okuyalım. Ene Aliyyün. Yine aynısı. Ben Ali. Ve ene talibun. Ben öğrenciyim. Fi saneviyetil eimmeti vel hutabai. Ben İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim. Sizler de yorumlarımıza hangi İmam Hatip Liselerinden bizleri izliyorsunuz yazarsanız sizlere ve arkadaşlarınıza, öğretmenlerinize selam gönderelim. Tanışmış olalım sevgili arkadaşlar. İkinci cümlemizin anlamı ben Ali, ben İmam Hatip Lisesi'nde öğrenciyim. Beşinci sorumuz aşağıdaki alıştırmaları örnekteki gibi yapınız diyor. Bakalım örneğimizde muttasıl zamirlerden örnekler vermiş. Öncelikle muttasıl zamirleri hatırlayalım. Biz bunu kodlamıştık. Muttasıl zamirler bir ismin sonuna gelen senin, onun, benim anlamı katan harflerdi. Biz bunu şu şekilde kodlamıştık. K, Ki, Y. Keki ye. Kim yiyecekti keki? Onun da bir isim uydurmuştuk. Hü, ha. Tamam mı? Hü, ha. Keki ye. Bu ikisi onun anlamı katıyordu. Onun. Hüve erkekler için onun. Hü erkekler için onun. Ha ise kızlar için onun. K ile ki sevgili arkadaşlar senin anlamı katıyor. Tamam mı? Senin. K yine erkekler için. Ki olduğu zaman da kızlar için. Y ise ortaktı. Hem kız hem erkek için benim anlamı katan muttasıl zamirlerdi. O zaman kodlayalım. Hüha, keki, ye. Tamam, sırayla. O, sen ve ben. Hüha, keki, ye. Şimdi cümlemize bakalım. Ente talibun. Sen öğrencisin diyor. Mesmuke. Senin adın nedir? Bakın K erkek için senin adın nedir? Şimdi Türkçe olarak düşünün. Senin adın ne dediğimiz zaman nasıl cevap veririz? Benim adım işte Ahmet'tir. Burada da bakın K yerine Y getiriyor ki benim adım Aliyyü. Bak ismi Aliyyün. Benim adım Ali'dir şeklinde Türkçe düşündüğünüz zaman doğru cevap verirsiniz. Şimdi hüve talibun, o öğrencidir diyor. Biz burada o dediğimiz zaman o'nun karşıtı muttasıl zamirlerde nedir? Ma ismühü. Tamam mı? Mesmühü. Onun adı nedir? Buraya hü yazacağız. Şimdi onun adı nedir? Cevap verirken Türkçe ne diyeceğiz? Onun adı. Dolayısıyla yine ismühü Mahmud. Bakın onun adı Mahmud'dur diye yazacağız. Ene talibun. Ben öğrenciyim.
Şimdi ben öğrenciyim derse kendimize nasıl soru sorduracağız karşıdakinden? Senin adın nedir? Mesmuke diyeceğiz. Adın nedir? Tamam mı? O da diyecek ki ismi, adım Ahmet'tir. Y'yi sonuna getireceğiz. Demek ki burada muttasıl zamirlerimizin nasıl kelimelerin sonuna geldiğini öğrendik. Buradaki zamirler ise munfasıldır. Bakın ente erkek için sen. Bunun entisi olsaydı kız için sen. Hüve erkek için o. Hiye olsaydı. Hiye nasıl yazılırdı? Şu şekilde. Hiye kız için o demekti. Ene ise hem kız hem erkek için ben demektir. Bu konularımızın tamamını sayfamızdaki ilgili yerleri açarak izleyebilirsiniz. Çok ayrıntılı olarak anlattık. Eminim anlarsınız. Altıncı sorumuzda aşağıdaki fiillerin anlamlarını yazarak resimlerle eşleştiriniz diyor. Hüve yektübü. Bakın erkekler için o yazıyor. Hangisinde var bulacağız. Hiye tektübü. Kızlar için o yazıyor. Ente tektübü. Erkekler için sen yazıyorsun. Enti tektübine. Kızlar için sen yazıyorsun. Ene ektübü. Erkek ya da kız için ben yazıyorum. Hemen bulalım. Bakın ene ektübü en başta var. Ben yazıyorum. Erkek için olduğunu düşünelim. Enti tektübine kız için sen yazıyorsun. Ente tektübü erkek için sen yazıyorsun. Hiye tektübü sarı olduğundan kız olduğunu tahmin ediyoruz burada. O yazıyor kız için. Hüve yektübü o erkek yazıyor şeklinde eşleştirdik. Aşağıdaki alıştırmaları örnekteki gibi yapınız şeklinde. Hüve neydi? Erkekler için o. Hiye kızlar için şeklinde yazalım. Kızlar için o. Ente erkekler için sen. E yazalım buraya da karışmasın. Enti kızlar için sen. Ene de ortak ben anlamına geliyordu. Burada fiillerimizle eşleştirmeyi soruyor. Bir üstteki sorumuz aslında bağlantılı. Hüve olduğu zaman y olacak değerli arkadaşlar. Tamam mı? Zamirlerde, muzari zamirlerde yani şimdiki zamanlarda y olur. Hüve yezhebu ila beytihi. O evine gidiyor. Hiye olduğu zamansa bak şu şekilde y'yi buraya yazalım da unutmayın. Hiye ise T olacak ilk harfi. Tamam mı? İlk harfi bulacaksınız hiye'de. Hangisinde T var? Hiye teclisu alel kürsiyyi var. Ancak bu dursun çünkü Hepsini bulalım. Ondan sonra eşleştirelim. Ente'de yine erkekler için de T olacak. Enti'de ise tektübine şeklinde sonunda başında T olacak ama sonunda da Y olacak. Oradan ayırt edebileceğiz bunu. Ene'de ise E ile başlayan fiilimiz olacak. O zaman sırayla bulalım. Hiye, o, teclisu alel kürsiyye. O sandalyeye oturuyor. Sandalyede oturuyor. Ente, sen, tesebu ila beytike. Sen evine gidiyorsun. Kız içinde bak Y de olacaktı. Enti tektübine, sen yazıyorsun. Neyi? Derseki, dersini fissaffi sınıfta. Sen dersini sınıfta yazıyorsun. Peki enede ne olacaktı? Elif olacaktı. Bakın o da en başta. Ene enzuru ilel haritati. Ben haritaya bakıyorum. Burada nese bu cümlemiz boş kaldı. 12 ne olacaktı? Unutmayalım. Nahnu olsaydı biz, tamam mı? Nahnu. Bakın bu da ne ile başlayacaktı? Aşağıdaki metnin anlamını yazınız diyor. El muallimetü, kadın öğretmen. Ya tullabu, ey öğrenciler. İndena, bizim vardır. Selasetü tullabin, 3 erkek öğrenci ve erba'u talibatin, 4 kız öğrenci fi saffina, sınıfımızda el yeme bugün. Ey öğrenciler, bugün sınıfımızda 3 erkek, 4 kız öğrenci vardır. Hasan ne diyor? Men hüm ya muallimeti. Men kim? Hüm onlar. Ya muallimeti, öğretmenim. Onlar kim diye soruyor Hasan Efendi. Et-tullabu öğrenciler. Nüridu istiyoruz. Et-tearrufe aleyhim. Onlarla tanışmak istiyoruz şeklinde öğrencilerden bir talep var. El muallimetü kadın öğretmen de diyor ki ala yemini, sağımdaki Selimun Selim'dir. Aliyun Ali'dir ve Ahmet'ü Ahmet'tir. Sağımdakiler Selim, Ali ve Ahmet'tir. Ve ala yesari solumdakiler Şermin, Beyza, Verde ve Nur. Solumdakiler de Şermin, Beyza ve Nur diye o konumuzda tanıtmıştı, hatırlayın. 9. sorumuzda aşağıdaki sayıları rakamlarıyla eşleştiriniz. Örnekteki cümlelerin anlamlarını yazınız diyor. Şimdi önce rakamları öğrenelim. Bakın 3, 4, 5, 6, 7, 8. Hangisi eksik kalmış? 9 Türkçedeki 9 gibidir sevgili arkadaşlar. Bu şekilde. Başta 2 eksik, 2 bu şekilde ve 1 eksik, 1 de Türkçedekine benzer. Tamam, diğerlerini yazmış. 3 demek Selasetün. Ancak baktığımız zaman selasetün yok. O zaman 3 dursun. 4 demek erbaatün, 5 hamsetün, 6 sittetün, 7 seb'atün, 8 semaniyetün, 9 tis'atün. Vahidun 1, isnani 2, selasün de 3 olacaktı. Onlar yok. Tamam mı? Şimdi et-tabigus sabi'u. 7. kat. Nerede oturuyorsun? 7. katta. Et-tabigus sadisu. Burası da 6. kat. Et-tabigul hamisu 5. kat. Et-tabigur rabi'u da 4. kat. 10. sorumuz aşağıdaki alıştırmaları örnekteki gibi yapınız. Meta yebde'ud dersu. Ders ne zaman başlıyor? Nasıl yapmış? Ba'de zuhri, öğleden sonra demesi lazımmış. Bakın yebde'ud dersu ba'de zuhri. Yapmanız gereken şu. Soru edatını imha ediyoruz. Geriye kalan kısmı aynen yazıyoruz. Bakın bu sorular çıkarsa bakarak aynen yazacaksınız. İkinci örneğimize bakalım. Hel yebde'ud dersu kable zuhri. Ders öğleden önce başladı mı diyor. Başlıyor mu diyor. La demiş. Hayır, başlamıyor demiş. Tamam mı? O zaman ne yapacağız? La'yı başa getireceğiz. Bir de fiilimizin başına getireceğiz. Geriye kalan kısmı yazacağız. Hel'i imha edeceğiz. Tamam mı? İki tane la yazıyoruz. Ancak birinci la'dan sonra virgülü koyuyoruz. Hayır, başlamıyor diye. O zaman çok kolay öğretmenim. Meta ne zaman? Yebdeül amelu. İş ne zaman başlıyor? Kable zuhri. Öğleden önce başlıyor. Çok kolay. Meta'yı imha ettik. Geriye kalan kısmın altını çizdik. Denden, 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 denden. Tabii siz yazacaksınız. Yebdeül amelu kable zuhri. İş öğleden önce başlıyor. Meta yentehi et dersu. Ders ne zaman bitiyor? Ba'de galilin. Az sonra bitiyor. Ne yapacağız? Meta'yı atıyoruz. Yentehi dersu ba'de galilin. Ders az sonra bitiyor diye den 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 koyuyoruz. Bu örneği de olur ya bu şekilde soru gelirse bilin diye koydum. Aşağıdaki fiillerin anlamlarını yazınız. İclis erkekler için otur. Kerrir erkekler için tekrar et. İkra erkek için oku. İftah erkek için aç. Eğlik erkek için kapat. Üdhul erkek için gir. Üktüb erkek için yaz. İstemi ila erkek için dinle. Hepsini erkeklerden seçtik. Kızları da belirtmek için şöyle yapacağız. Bu fiillerimizin iclis, iclisi sonlarına y gelirse de kızlar için olduğunu bileceksiniz.
Aşağıdaki görselleri sayılarla eşleştirip anlamlarını yazınız. Erba'atu tullabin, 4 öğrenci. Hamsetu defatirin, 5 defter. Aşru derracatin, 10 araba. Tis'u seyyaratin, 9 araba. Sittu talibatin, 6 kız öğrenci. Baktığımız zaman burada 3, 6, 9 tane araba var. O zaman 9 eşleştirdik. 5 tane defter var. O zaman defteri de eşleştirdik. 6 tane kızımız var. 6'yı eşleştirdik. Geriye kalanlar boşta kaldı. Aşağıdaki alıştırmayı örnekteki gibi yapınız. Yine burada bakın Y benim, K senin, Ki senin kızlar için, Hü erkekler için onun, H kızlar için onun şeklinde gelmiş. Gurfetün oda demek. Gurfeti benim odam. Gurfetuke senin odan erkek için. Gurfetuki kız için senin odan. Gurfetühü onun odası erkek için. Gurfetüha onun odası kız için. Şimdi biz kalemun kelimesini aynı şekilde yapacağız. Yazdığımız zaman kalemi benim kalemim. Kalemuke senin kalemin. Kalemuki senin kalemin kız için. Kalemühü onun kalemi erkek için. Kalemüha onun kalemi kız için. Aşağıdaki boşluklara hazani, hatani bu ikisi kelimelerini getirin. Hazani müzekkerler için bu ikisi, hatani de müennesler için bu ikisi. Dolayısıyla kalemani bakın müzekker olduğu için hazani, kalemani bu iki kalem. Beytani yine müzekker olduğu için hazani, beytani bu iki ev. Taviletani bu iki masa dediğimiz zaman müennestir. Hatani, taviletani. Talibetani yine müennes olduğu için hatani, talibetani bu iki kız öğrenci. Aşağıdaki kelimelerin anlamlarını yazınız derse ebun, validun ikisi birlikte baba. Uhtun kız kardeş. Ehun erkek kardeş. Ceddetün nine, ceddün dede. Ümmün validetün ikisi birlikte baba. Aşağıdaki alıştırmaları örnekteki gibi yapınız gelirse ene uhibbu kesiran ümmün. Şimdi annemi, ümmün anne demek. Sonuna y geldiği zaman annemi olacak, tamam mı? Ümmi, bakın ben annemi çok seviyorum. Biz ne yapacağız? Ene uhibbu ceddün, dedemi çok seviyoruz. Hemen ceddünü yazıyoruz. Yalnız Arapçada birleşmeyen harfler vardır biliyorsunuz.
Dal da onlardan birisidir. Bakın şu şekilde ceddi, elif, dal, zel, ra, z ve vav harfleri Arapçada kendisinden sonra gelenlerle birleşmez. Bunu unutmayın. Diğerinde de ene uhibbu ceddeti. Ben ninemi seviyorum diyor. Burada T harfi birleştiği için bakın şu şekilde yazacaksınız. Ene uhibbu ceddeti kesiran. Ben ninemi çok seviyorum. Kitabımızda çok alıştırma olduğu için hepsini almaya çalıştım sevgili arkadaşlar. Adeta bir genel tekrar oldu. Umarım işinize yarar. Kitabınızdaki ilgili bölümleri açıp videomuzu izlerseniz, durdurup oralara yazarsanız daha faydalı olur diye düşünüyorum. Son sorumuza geldik. Aşağıdaki alıştırmaları yazınız. Yedrusu ders çalışıyor. Ya'melu çalışıyor. Erkek. Ta'melu çalışıyor. Kadın. Tedrusu da kızlar için ders çalışıyor. Validu Aliyi. Ali'nin babası erkek olduğu için bakın ya'melu fi şirketin Arabiyetin bir Arap şirketinde çalışıyor. Ümmü Ali'yin bakın müennes Ali'nin annesi fi müsteşfal etfal çocuk hastanesinde ne yapacak? Ta'melu hatırlayın T gelecekti müennesler için çalışıyor diyeceğiz. Uhtu Ali'yin yine kız kardeşi olduğu için Ali'nin kız kardeşi fi kısmı resmi resim bölümünde okuyor diyeceğiz. Tedrusu kızlar için. Ehu Ali'yin Ali'nin erkek kardeşi fi kısmı lügatil arabiye Arap dilinde okuyor. Bu üniversite bölümlerinde okuyor anlamına geliyor. Sevgili dokuzlar, sizler için kanalımızda 9. sınıf Arapça kitabımızı ve diğer tüm dini derslerimizin ve kültür derslerimizin içeriklerini yayınlamaya devam ediyoruz. Bizi takip edin, birlikte başaralım diyoruz ve kanalımızı da arkadaşlarınıza davet edin. Onlar da bu bilgilere ulaşsınlar diyor. Yeni derslerde, yeni bilgilerde görüşünceye kadar hepinize sağlık, mutluluk ve başarılar diliyoruz.